Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda Isuzu Dmax'i inceleyeceğiz. Yani araçların detaylarından bahsedeceğiz. Bir iki yerlerine değineceğiz. Hemen geliyorum. Arabayı birazcık yaklaştırdım daha fazla bakabilmek için. Hatta altına şöyle de bir şunu koyarsam çok daha güzel görebileceğimizi düşünüyorum. Şimdi far detaylarına bakalım. Far detayları cidden çok güzel. Bir de inceleme çubuğu alayım elime. Far detayları çok güzel. Altı siyah bir zemin. Üstüne böyle kromlar yapmışlar ve xenonlar şey şu ee, xenon deniyor herhalde. Tamam, aklı adama gelmedi. Şu yuvarlak şeyler çok güzel gözüküyor. Cidden güzel duruyor. Ben şu üst şeyi kaplamıştım. Hatta bunu da kaplamıştım. Bunu söktüm ondan sonra. Bu kaldı. Benim aracım lacivert renk. Lacivert renk e, ve gri renk var. Evet, lacivert ve gri rengi var. Ben plakalığımı kapladım ve şuraya vinç koydum. Vinç'e de şöyle bir e, normal kolye ipinden bir şey yaptım. Kan, zincir yaptım. Bunu genelde video fotoğraflarda şöyle sarmayı çok seviyorum. Böyle daha bir güzel gözüküyor araba. Vinç daha bir belli oluyor. Aracın lastiklerini hatta şöyle çıkartarak göstereyim. Çok güzel yapmışlar. Yazılı böyle bu e, lastiklerdeki şeyi hissedebiliyorsunuz. Şöyle bir gör-, gördüğünüz o tırtıkları hissedebiliyorsunuz. Şurası çok güzel gözüküyor. Parlak bir güzel bir jant lastiği var. Jantları da böyle güzel. Normal S L A basım gibi bir malzemesi var. Çabuk kırılacak bir malzeme değil. Şöyle hemen şeyini de göstereyim. Bu aracımda yaptığım diğer işlemlerden de bahsedeyim. Şöyle bir e, yayları var. Onları kırmızıya boyadım. Kırmızı daha güzel gözükeceğini düşündüm ve kaliperlerini boyadım. Kaliperlerin boyasını sökmeyi düşünüyorum. Sökerken de parfümü zaten direkt sıktığınız zaman sökülebiliyor. Asetat kalemiyle boyadıysanız. Aracın aynaları açılıp kapanabiliyor. Şöyle. Çok tatlı, güzel bir detay. Arabanın şoför kapısını açalım. Şöyle yapalım. Daha iyi oluyor. Şöyle direksiyonumuz çarklı olduğu için e, altında çarklı bir sistem var. Şöyle sağ yaptığımızda ve sol yaptığımızda şey oluyor. Şöyle sağ yapıp biraz sol yaptığımızda bile kalabiliyor. Bir tık böyle bir geçiş yeri var gibi oluyor. Ön koltuklarımız hareketli.
Deri hissiyatı falan çok güzel var ve dikişleri çok güzel yapmışlar. Şöyle onu detay olarak girmek istiyorum. Şöyle göstereyim. Şu yangın tüpünü ben koydum. Dikişleri çok güzel gözüküyor cidden ya. O konuda cidden çok başarılı. Ve Isuzu yazısını şu an gösteremiyorum da yazıyor cidden yani. Ee, gözle yani birazcık da kamerayla ayarlarıyla oynayacağım. Göstermeye çalışıyorum. Biraz denedim ama fazla bir şey yapamadım. Şu şekilde iyileştirebildim. Camlarındaki açma tuşlarını krom boyamışlar. Ee, büyük ihtimal pedalları ben boyadım. Çünkü herhangi bir e, şey göremiyorum. Yani ben boyamış olmam lazım. Sol taraf bu şekilde. Bir arka kapımıza gelelim. Şöyle ışığımı koyayım yine. Arka kapımızı açayım. Arkada bir kolçağımız var. O kolçağımız hareketli. Diğer kapıdan ben bir hareket ettireyim. Siz de buradan izleyebilin. Kapılar aslında açılıyor ama ben narin davranmak istiyorum. Şöyle kolçağımız tam olarak aktif. Ve e, şöyle bir yumuşak bir derimiz kullanılmış. Cidden güzel gözüküyor. Açık kalsın. <laughs> Detay varsa açık kalsın. Diğer tarafımıza geçtiğimiz zaman arka koltukla işimiz bitti. Ön tarafı açıp şöyle geldik. Şu torpidoyu görüyorsunuz. Torpidomuz şöyle açılıyor. Ve şurada bir Dmax yazımız var. Çok güzel gözüküyor cidden. Ya keşke şu vites de böyle hareketli olsaydı. Hani bir ileri geri çok güzel olurdu. Çok güzel hissettirirdi. Tam gösteremiyorum herhalde. Heh. Şöyle torpidomuz açılıyor. Çok öyle <laughs> derin bir torpidomuz yok. <laughs> Ee, şu şimdi şöyle yapayım. Şu ortadaki kolçağı şöyle diğer taraftan hareket ettireyim. Bu şekilde de bir orta kolçağı var. Hareketli bir şekilde. Bu arada sağ koltuğumuzda ileri geri aktif. Şunu şu şekilde gösterebilirim. Şu torpidomuzu kapatayım. Bu şekilde sağ koltuğumuzda aktif çalışıyor.
Arkaya ben şöyle bir roll bar yapmaya çalıştım. Tabii ee, amatör bir şekilde oldu. Bu kullandığım malzeme kadınların e, dikiş yaparken, yani e, nasıl kadın değil yani dikiş yapılırken kullanılan bu plastik şişler oluyor. Onları kullandım. Güzel oldu yani. Şuraları sadece ısıtarak yapsaydım daha güzel olabilirdi. Ben ısıtıp kopartıp sonra yapıştırmayı denedim. Şu şekilde böyle köşeleri, şu iki köşeyi ısıtarak çevirdim. Daha güzel oldu. Burada daha fazla bir döndürme işlemi yapıyorsunuz. Hem böyle kıvırıyorsunuz. Yani bu düz bir çubuk. Böyle kıvırıyorsunuz. Aynen öyle oluyor işte. <laughs> Şöyle koyabiliyoruz. Ya ben buraya içini mesela siyah boyamak istiyorum. Çok güzel bir detay olacağını düşünüyorum. Plastik olarak kaplıymış gibi gözükecek. Ama orijinalliği fazla bozmamak istediğim için yapmadım. Burası böyle mavi bir şekilde araç renginde kap, e, boyalı. Kapısı tam böyle çok şey değil. Yani nasıl söyleyeyim? Dur, yapamadım. İstediğim şeyi yapamadım. Şöyle koyalım. Bunun gücünden anlayabilirsiniz. Yani bir şeyi koyup ucundan böyle çekerken açılabiliyor. O kadar az bir kuvvetle açılabiliyor. Şöyle de gösterebilirim. Bir mıknatısın olduğunu düşünüyorum. Şurada var zaten, görüyorum. O tutuyor şuradaki mıknatıslarla. Çok göre gösteremiyorum, pardon. Şurada iki mıknatıs var. Şöyle şöyle karşılıklı birbirlerini tutuyorlar. Biraz kuvvetsiz herhalde mıknatıslar, bilmiyorum. Yani tam tutabilmiyor. Tutmuyor yani. Şöyle bir teknik aksaklık yaşadık. <laughs> Olmuyor yani fazla. Ama yine tutuyor. Arabayı hani böyle falan salladığın zaman kapı fazla açılmaz. Öyle çok laçka değil. Birazcık yumuşak diyeyim. Şu yanları kapladım siyah, parlak siyaha. Plakamızı da koyduk. Şurada çok güzel bir mat yeri var. Onları da çok beğendim ve stopları. Stopları çok güzel duruyor. Şöyle ışığı kapatıp gösterirsem ve diğer ışığı da kapatayım. Stopları, hatta şu ışığı sadece açarsam şöyle gösterelim. Stopları cidden çok detaylı. Şöyle denedim. Heh. Şu şekilde yine gösterebiliyorum. Şurada bir dört çarpı dört yazımız var. O da çok güzel işlenmiş. Şurada Çince böyle işte üç çizgi yukarı üç çizgi aşağı falan öyle bir şeyler yazıyordu. Onları da sildim.
Şurada bir rezistans detayımız var. Çok güzel gözüküyor. Cidden arabayı farklı ve detaylı gösteriyor. Sonra hareket eden parçalarımıza devam edelim. Şöyle bir e, benzin kapağımız bizi bizim gözümüze çarpıyor. Şöyle bir benzin kapağımız var. İçini mat boyamışlar. Bu çok detaylı ve güzel olmuş. Corolla alıp sattım. Oradan hatırlıyorum. Corolla'nınki direkt araç rengine boyalıydı. Öyle bir e, kapak detayı vesaire yoktu. Direkt bomboştu orası. Sadece kapak böyle çıkıntısı vardı. O güzel durmuyordu. Hani sadece orasını mesela böyle hani mat bir boyayla dokundursa çok güzel gözükebilirdi. Ama buranın böyle e, bu Golf üçlerdeki kaplama gibi, hani tampon yan işte Sprinter'lardaki kaplama gibi duruyor. Hani öyle işte e, kaplama falan yaparken sökülebilir diye düşünüyorum. Dökülebilir yani. Aracımız bu şekildeydi. on dakikada incelemişiz. Hepinize iyi hobiler, iyi akşamlar, iyi günler, neyse artık. Ee, öyle diyelim. Videomuzu kapatalım. Diğer videolarıma da bakabilirsiniz. Instagram'da da takip edebilirsiniz. Ee, Instagram'da altta yazıyor olacak. Görüşürüz arkadaşlar.